Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Fx tek, gx de çift fonksiyon demiş. Şimdi tek olduğu anlamı neye denk geliyor? Şimdi f eksi x fonksiyonunu alırsak bu dışarı çıkarken eksisini dışarıya kusuyor, yani yutmuyor. Çift fonksiyonda g eksi x fonksiyonunu aldığımızda bu eksi dışarı çıkarken kayboldu. Bu çift fonksiyon grafiği nasıl oluyor? Y eksenine simetrik. Tek fonksiyonun grafiği nasıl oluyor? Orijine göre simetrik. Anlaşıldı mı? Şimdi f2'ye 5, g eksi 3'e 4 demiş. F eksi 2 tek fonksiyondu. G eksi 3 de çiftti. Buradaki mantığa göre yaparsak o zaman bu eksi 5 2 yazdığımızda 5 olarak çıktığına göre burası da eksi 5 olarak çıkıyor. G3'te eksi 3 yazdığımızda 4 çıkıyor mu? Çift fonksiyonda o zaman yine 4 olarak çıkıyor. Sonucumuz eksi 1. İyi çalışmalar.